Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkesin Kurban Bayramını tebrik edirəm. Neçə belə güzel bu Kurban Bayramlarına, daha güzel Kurban Bayramlarına sevdiklerimizle, hep sevdiklerimizle İnşallah arkadaşlar. Bekledim ki bunu çekeyim. Düşündüm bu akşam bunun hepsi açacak. Ama bir tanesi açtı. Bir de dün yok ondan önceki günde atlas çiçeğimi çekmiştim akşam. Şimdi de bunu çəkirəm. Daş kaktüsüm açmış. Düşündüm ben bu dördü de açacak. Yəqin ki bunlar da yarın, bu dördü de yarın açacak. Bu işim de açtı. Bir bu açmış, bir de bir başkası var. Onu da göstereceğim size şimdi. Çok güzeldi arkadaşlar. Bakın. Bu burada bizim Kıbrıs'ta bahçelerdedir. Hakikaten güzel, hakikaten güzel. Üstü doldu çiçekle. Ama kırmızı olanların hepsi çiçekti. Ama yakalayıp çekemiyorum. Çünkü niye? Çünkü çalışırım arkadaşlar. Onlar da öğlen açır. Bakın yatmışlar. Hepsi kışa hazırlanmış burada. Ay, böyle şeylere tıkım var benim. Bak bak bunlar. Onları öyle gördüm ya. Bir de böyle yaptım. Ay, etim çok kötü olurum. Çok kötü olurum. Ay Allah'ım. Ama kaktüslerin üzerinde tutamam onları. Ay aman, etim kötü oldu. Bunu da düşündüm. Bu da 4 tane var üstünde. Bakın, düşündüm ki açacak hepsi. Ama maalesef hepsi açmadı. Yəqin ki yarın hepsi açacak. Aslında bu akşam ben video paylaşmak istiyordum. Hemen hemen hepsi aynı açıldılar arkadaşlar. Kokuları da var. Hafif kokuları var ama öyle böyle şey değil, fazla değiller. Bunlar sütun kaktüslerdi biliyorsunuz herhalde. Bir tek bu açmadı. Bunları da anlamadım zaten. Bu sarıdı. Biri de pembedir bende bunun biri. Ay, bunları merak edirəm. Bunları nasıl açacaq diye. Şarkı sesi gelir ama nereden gelir bilmiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Bunlar çok güzel açır. Hepsi açır ama maalesef ben işten gelene kadar kapanırlar. Çok maalesef. Aynı çiçekler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı. Şeyi çekeceğim şimdi size.
Bu bizim ev sahibi annesinin çanak tapak hepsini atmış çöpe. Ben de işten geldim, gördüm, dedim ne yapıyorsun abla, bunlar atılır mı, ben bunları çiçek ekeceğim, kaktüs ekeceğim. Bakın daha kaç tanesini çiçeklerin altına koydum. Bu da açtı kapandı, görmedim maalesef. Daha sonra bu da bu bir günlük açar. Bu da açacak. Hepsi açır, görüyor musunuz? Bu da açıp kapanır. Ama tozlaştırma yaptıklarım çok güzel. 3 gün açır. 3 gün. İlk açan budur. 3 gün açır arkadaşlar durmadan. Bir, bu bugün açtı. Bunlar dün açtı. İkinci gündü bunun. Yarın da üçüncü gün. Yarın da açacaklar. Dördüncü gün kapanacaklar. Bu 4 günde açılmıştı. Burada daha bir var. Burada da biri. Burada böyle olmuştu. Anlamadım. İnşallah ki bir şey olmaz. Sanki he, yumuşalma var. İçinden gitmiş arkadaşlar. Neden ama? Çünkü çok seviyorum bu kaktüsü ona göre. İçinden gitmiş. Yupyumuşak. Et kim olmuş. Neden olabilir ki? Çürümüş evet. Kessem mi kesmesem mi? Bakın. Evet gitmiş bu. Şimdi kesmem gerekiyor onu. Bir hafta açtı arkadaşlar. Bir hafta. Bir hafta durmadan. Teravetini kaybetmeden. Galiba bakın. Şey idi. Tohum kapsülüdür. Bunlar da açır. Bu yarın açacak. Çok merak ederim nasıl rengi olacak. Bu beyaz açır. Bu açtı kapandı. Çok güzeliymiş. Katmerli böyle. Harika bir şey. Ben bunu arkaya koydum. Ona göre oldu. Getirin buradan kesim. Çünkü altı çürümüş. Alttan gitmiş. Evet ben bunu güneşten uzağa koydum. Bunun arka tarafına koydum. Bunun arka tarafına. Gecelerde çiçeklerim nasıl görsənir. Ay canım sıkıldı. Uf, canım sıkıldı arkadaşlar gene. Ne gösterəcəydim? Gedim o kaktüsü kesim. Bayağı bir işim var çiçeklerle. Kaktüslerim. Küçük küçük videolar çekip paylaşırım arkadaşlar. Baxmağınızı, beğenmeyinizi çok isterdim. Beğenen arkadaşlara teşekkür ederim.
Hepsi açır. Ay bunlara hayranım. İyi ki bunları almışım. 3 tanedirler. Farklı farklı ama aynı çiçeği açırlar. Çok güzeller. Bakın bu da var. Bu yeni açmış. Dün akşam da ikisini açmıştı. Aya bakın. Çok güzel. Buna bakın. Ay aşkım, annem çok güzelsin. Kokusu çok güzeldi bunun. Bunun kokusu daha keskindi, daha güzeldi. Ay çok güzelsin annem. Bakın hepsi açmış, kapanmış. Hepsi. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ay canım çok sıkıldı o kaktüsüme. Canım çok sıkıldı. Burada çürümesinler. Kedi çıkmış üstüne bakın. <laughs> Evet, evet bugünlük bu kadar olsun. Çünkü kaktüslerim gece açmış. Ben de ona göre gece çekmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın bu da gece açan türlerdendi. Ama seneye açacak. O da gece açan türdü. İyi bayramlar herkese. İyi bayramlar, iyi güzel tatiller dileriz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bir daha iyi akşamlar arkadaşlar. Ben bekliyordum ki bunlar daha böyle bak böyle olacak. Bak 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 böyle. Çünkü bunlar böyle olur. Bak bak bak. Böyle açılırlar ama öyle olmadılar. Bükük kaldılar. Anlamadım. Böyle güneş ışığıyla da gün göz gören birbirini gören vakti da çəkmişəm. İndi onu da birləşdirib, hepsini birləşdirib paylaşacağım inşallah. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Ama yani ben öyle gözlüyürdüm. Bu da güzeldi. Yani fark etmez. Çok güzeller arkadaşlar. Çok güzel. Keşke yakından göresiniz ve kokusunu da isteyesiniz. Bu bunun çiçeğiydi. Bakın, bakın. Bu şeyin. Bu da beyaz açır ama bu daha ince açır. Bu da ince açır. Bunlar keçin sene bunların saksıları kötüydü. Kırılırdılar. Değiştirdim. Değiştirəndə düşdü. Bakın bunu dallayıb yavaş yavaş əkəcəm. Bax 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 beləcə. Au, au, bax beləcə şey olmuşdu. Kendi divara dırmanmışdı. İndi mən bunu nə edəcəm? Tam hazırdır ha. Kaç aydır? Bir 4 ay olar ki bunlar quruyubdur. Tam hazırdır. Mən bunları Allahın izni ilə gözəlcə dallayacağım evdə qaldığım gün. Gözəl gözəl əkəcəm hepsini. Bakın qarışıq əkmişəm. Bu beyazdan da var, bundan da var, bu beyazdan da var, bundan da var. Başqa tərəfdə bundan yenə var. Bundan birkaç saksım var. Bundan da birkaç saksı eləyəcəm. İki saksı əslində qarışıqdır şu an bunların ikisi də. Bakın bu da tumurcuqdur, bu da açacaq.
Aya bakın. Çok güzel bir görüntüdür değil mi? Məncə də çok güzel. Biz çiçek severler var ya, biz çiçek severler. Bazılarımız belki de şiir de yazır. Ben yazamıyorum şiir. Yalanım yok. Ama şiirlerin, qəzəllərin hastasıyım diyebilirim. Çocukken, yeniyetməlik çağlarımda çok qəzəl oxuyurdum, çok şiir oxuyurdum, aşırı çok. Sonra yavaş yavaş hayat işte bıraktım yavaş yavaş. Arkadaşlar böyle çok güzel. Keşke hayatımız da böyle olaydı değil mi? Böyle karanlıkta birdenbire böyle bir açılmak açaydı. Hayatımız birdenbire böyle değişeydi. Böyle güzelliği olaydı. Belki de hayat böyle ne bileyim. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok. Yani bunu size yakından keşke. Belki de çoxunuz da var. Belki de yoktu. Ama çok kolay tutur. Çok arsızdı. Böyle bunu kopardın. Kopardın. Heç əkməyin. 6-7 ay bekledin veyahut da ki 2 ay. 2 ay bekletseniz kendi kök çıxardacaq. Bu kök çıxardır. Bu çıxartmır kök. Bunun kökləri bax böylədir. Baxın. Bunun kökləri böylədir. Ama bunu buradan koparttın. Koparttığın yerdən kök çıxardır. Açıq açıq kök. Paşam, oğlum, aşkım, annem. Biraz önce şeydi, zeytinimi komşum getirdi. Sevdik, sevdik, sevdik. Bayağı bir sevdik. Bizden de oynadı. Komşuma çok güzel öğreşmiş. Komşum deyir ki, deyir, 2 gün, 2-3 gün deyir kapıda kapatmadım. Sonra kapattım deyir. Kapatanda da sesini duyduk. Bir 3 gün ağladı. Yemek de yemek istememiş. Sonra deyir ciğer falan aldım. Getirdim. Deyirəm o Mahmud abi deyirəm. Ciğer olsa ben de yerim. <laughs> Çok şükür elhamdülillah. Yani şaka yapıyorum ben öyle şakaları seviyorum. Ha, sözün gelişi yani. Deyirəm ki deyirəm Mahmud abi ciğer olsa ben de yerim yani. Niye de durabilir mi? O ciğere getiresin de ciğere durabilir mi? Bakın bunlar yarın açacak. Biraz önce çekmiştim. Onları birleştireceğim. Yarın biraz da bir video, bir başka şeylerimi çekeceğim. Paylaşam yarın Allah'ın izniyle. Arkadaşlar güzel sözler için teşekkür ederim. Yani bakın arkadaşlar ben burada zengin olası değilim. Ünlü olası değilim. Kendim neyimse onu konuşurum. Kendim neyimse onu konuşurum. Onu size yetiştirmeye çalışırım. Yalandan sunilik, ay böyle şey gibi sunucuların önüne yazılıp koyulur ya, onun gibi konuşmuyorum. Vallahi içimden ne gelirse onu konuşurum. Sevseniz de buyum, sevmeseniz de yalandan bir şey yapamam. Ama güzel sözler yazıyorsunuz, güzel şeyler yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim hepinize. Hepinize çok teşekkür ederim. Demek ki benim gibi insanlar var. Kendim gibi insanlar var. Kendim gibi insanların hala olmasına çok mutluyum. Ya herkes kendince haklıdır o hiç. Kimse kimsenin haksız çıkaramaz. Mümkün değil. Yani hiç onun hakkında konuşmaya da düşünmüyorum. Zaten <clears throat> biri bir şey değil mi derim tamam haklısın. Ben uğraşmam insanlarla. Haklısın. Koy haklı zannetsin kendini, ben haksız olum.
Ama yine de insanlar insanı çözür. Bakın bu da yarın açacak. Görüyor musunuz? Yarın gene açacak ama en çok bugün açtı. Mesela geçen sene tökülüp kırılmasaydı buradan böyle akıp gitmişti. Buradan tökülmüştü. Çok güzel görükecekti. Bu da birkaç günü açacak. Görüyor musunuz? Hatta bu kaç aylardı böyle bir beni izleyen eski arkadaşlar bilir. Yani bir 3 ay olar. Yəqin ki olar. Bakın üstünde tumurcuğu belə var. 3 ay olar qopartdım. Qopuftu deyə. Qopuf. 3 aydı ve üstünde <clears throat> tomurcuğu var. Bunlar güzel dallayacağım. Allah'ın izniyle güzelce ekeceğim. Dün açandı. Burada biri vardı. Ondan önceki gün açanıydı. Hepinize sonsuz teşekkürümü bildiririm. Abone olduğunuz için, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için, sevdiğiniz için. Arkadaşlar teşekkür ederim her şey için.